Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraberiz. Dün hatırladığınız kadarıyla iksir farm videosu çekmiştim. Yorumlarda farklı içerikler çekmem için belirtmenizi söylemiştim. Bugün P V P videosu gelecek arkadaşlar. P V P atacağım. P V P'den nasıl para kazanabilirsiniz? Nasıl P V P'nizi geliştirebilirsiniz? Detaylı bilgilerini vereceğim arkadaşlar size. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle kendinize bir ametist kit almalısınız. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi ametist kitimizi aldık. Ametist, ametist kitimizi alırken o sırada Helldog arkadaşımız videoya selamlar dedi. Arkadaşlar şöyle bizim takipçimiz olan Amir Ali gelmiş. Duel gireceğiz arkadaşlar. Attı. Envanterine de bakalım şöyle. İyi bir P V P'ci envanterine benziyor arkadaşlar. Şöyle hemen girelim. Gördüğünüz gibi. Suyu gördüğünüz gibi direkt ben slotumu alıyorum hemen. Kendinizi boostlayın böyle arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yavaşlığımızı atalım. Şimdi gelip başlıyoruz arkadaşlar tekrar. Şöyle arkadaşlar. Şöyle kendinizi boostlayın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. A, A atın adamı. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi teke attım arkadaşımızı. Şöyle kendinize A koyun. Böyle kesmek daha kolay olur. Ama ben teke oturdum. Gördüğünüz gibi. Şöyle yaparsanız daha kolay kesersiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bittim ama bekleyin bir dakika. Şöyle arkadaşımız kendinizi taşa kaplıyor. Şöyle gördüğünüz gibi hız güç içiyor da arkadaşlar ya. Bekleyin bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yendik. Hemen yendiğiniz eşyaları böyle alın arkadaşlar. Kılıç orada kaldı ama. Ha, kılıç şey olmuş arkadaşlar, pardon. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Birinci para kasma tekniğimiz buydu. Arkadaşlar ben ikinci parti çekerken bir aksaklık oldu. CapCut edit yaparken arkadaşlar videonun bir saat elli altı dakika olmasına rağmen CapCut'ta iki saat elli altı dakika olarak gözüküyor. Geri kalan bir saat de arkadaşlar tamamen sesi yok. Sadece ekran var. Bozuk olarak çıkmış.
O yüzden arkadaşlar ikinci partı direkt burada anlatacağım. Yaptığım videoları zaten yani kesecektim orada. Olmadığı için yani oraları yapamadığım için. Şimdi burada anlatacağım arkadaşlar. Oraları yaptım geçti normalde. iki nokta üç milyon dinarımız oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben o ikinci partı yaptığımda. Şimdi arkadaşlar yapacağımız ilk şey kazma alıp madene inmek arkadaşlar. yirmi altı tane ametist kasacağız arkadaşlar. yirmi altı tane ametist kastıktan sonra bir tane ametist set, bir tane ametist kılıç yapacaksınız arkadaşlar. Bir tane yay alın yanınıza. Sonra arkadaşlar gidip pazardan sekiz tane koruma üç alın. dört tane kırılmazlık üç alın. dört tane keskinlik üç alın. Bir tane savurma iki alın. Bir tane yumruk iki. Bir tane de sonsuzluk bir alın arkadaşlar. Sonra eğer X P kasacağınız bir yer yoksa X P kasmak için Zaydar'da buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Bana X S T N hesabından da yazabilirsiniz. Bu hesaptan da yazabilirsiniz. Ben isterseniz sizi buraya çekerim. Ya da X P kastığınız bir yer varsa direkt oraya da gidebilirsiniz arkadaşlar. yirmi altı tane ametist kastıktan sonra arkadaşlar bu büyük kitaplarını alıyoruz. Koruma üçleri birleştirerek koruma dört yapıyoruz arkadaşlar. Tam tamına dört tane koruma dördünüz olması lazım bunları birleştirdikten sonra. Keskinlik üçleri arkadaşlar birleştirip bir tane keskinlik beş elde ediyorsunuz. Yaptığınız ametist kılıç arkadaşlar keskinlik beşi basıyorsunuz. Savurma ikiyi de basıyorsunuz. Kılıcınız hazır olmuş oluyor. Yaya da yirmi iki basacaksınız. Bir de sonsuzluk bir basacaksınız arkadaşlar. Kırılmazlık basmanıza gerek yok yay ve kılıca. Sonra arkadaşlar sete ilk başta kırılmazlık üç basmak dahilinde hepsine kırılmazlık üç basıyorsunuz tek tek. Ondan sonra da koruma dört bastıktan sonra arkadaşlar ametist kitimiz hazır oluyor. Tek zahmetimiz maden yapmak olma şartıyla arkadaşlar yirmi altı tane ametist kastıktan sonra bunları yaptığınız takdirde bir tane ametist kit elde etmiş oluyorsunuz. Hiç sıfır zahmetsiz arkadaşlar. Bildiğiniz çok basit. Sonra bu kiti gidip sattıkça zaten arkadaşlar yedi yüz K'nız oluyor. Bunu sürekli tekrar ederseniz çok kısa bir sürede çok büyük gelir elde edebilirsiniz. Bu kadar yani. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer içeriği beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla içerik gelmeyi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.